Merhaba arkadaşlar. Ee, size ücretsiz bir Bitcoin sitesi önereceğim arkadaşlar. Ben birkaç aydır yapıyorum. Çekimim çok az kaldı. Ee, daha önce göstermiştim arkadaşlar sizlere bunu. O zaman daha yeniydi. Şu an birkaç ay oldu. Ve girişinizi sadece Bitcoin adresiniz ve şifreyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Başlayın diyorsunuz. Bekliyorsunuz burada. Şu an çekme limiti sıfır nokta sıfır sıfır iki Bitcoin diyor. Benim çok az kaldı. Ee, giriş yaptıktan sonra buradan oyun var arkadaşlar. Kaydolduktan sonra e, referans linkimden üye olursanız buradan size üç tane çevirme hakkı verecek. Hani ne kadar çok B T C kazanırsanız o kadar avantaj olacak sizin için çekmek için. Ee, internetten bakın, araştırın. Hani ben bakıyorum, çoğu çekim yapabiliyor. Bazıları sıçan falan diyor ama hani çekenleri görüyorum. Hani gerçekten sıçan olsa o kadar çekim kanıtları olmaz arkadaşlar. Ben YouTube'dan baktım kanıtlarına. Ee, sadece buradan üç tane çeviri hakkınız olacak, döndürme hakkınız olacak arkadaşlar Bitcoin olarak. Ee, beşte dokuz arası gelse sıfır sıfır beş direkt çekim yaparsınız arkadaşlar. Ee, gösterge panelinde de zaten direkt kendi otomatik başlıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kendi e, sayıyor. Az kaldı. Çekince çekim kanıtı da göstereceğim arkadaşlar. Ben de videosunu atacağım. E, referans linkimi birazdan bırakacağım arkadaşlar. Bakın, planım ücretsiz diyor. Ücretsiz olarak çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha da video atacağım arkadaşlar. Telegram'dan da var. Onu da birazdan paylaşacağım arkadaşlar. İyi günler.